Olacaktır.
Evet. Sayın Hocam, Gaziantep'ten bayan izleyicimiz soruyor. Her yıl Umre'ye gidiyorum fakat eşim pek razı değil gitmeme. Bu günah mı?
Eşi razı değilse gitmesin. Yani insan sadece farzlar konusunda eşinin hakkı yoktur. Yani insan kendisine farz olan bir haccı yerine getirmede bir mahrem bulduğu zaman eşi razı olmasa da o farz olan hacı yerine getirir. E, ömre nafiledir. Kaldı ki daha önce de gitmiş. Eşi de gitme diyorsa eşini dinlemesi lazım. İslam'da kadın hakları, erkek hakları meselesinden bu meseleyi değerlendirdiğimizde bir kadının e, kocasının meşru olan isteklerini, taleplerini yerine getirmesi ibadettir. Onun ömresinden de daha eftaldir. Gideceği ömreden de daha eftaldir. Tutacağı nafile oruçtan daha eftaldir. Kılacağı nafile namazdan daha eftaldir. Yani burada kadın erkek meselesi e, tamamıyla Avrupa kafasıyla e, irdeleniyor. İslam'ın bu konudaki öğütleri, nasihatleri ne yazık ki ciddiye alınmıyor. Bir kadının kocası onun cenneti olabilir, cehennemi de olabilir, tersi de olabilir. Aynı şekilde bir erkek de eğer hanımına zulmederse, haksızlık yaparsa o kadın da onun cenneti de cehennemi de olabilir. Her ikisine İslamiyet hak ve hukuklar vaaz etmiştir. O hak ve hukukları esas kabul edip e, hayata o pencereden bakmalıyız. Kesinlikle şeytanın sağdan yanaşmasına izin vermemeliyiz. Ya hocam ömreye gideceğim ben ya. Nasıl izin vermez? Vermezse vermez. Ömreye niye gitmek istiyorsun? Sevap kazanmak istiyorsun.
Evet.
E, kocanı dinle, yine sevap kazanırsın. İflas etmezsin, boşa düşmezsin.
Hocam peki koca keyfi olarak gitmemesine müsaade etmeyebilir mi? Gitmeyeceksin diyebilir mi?
Yani diyebilir. Bunu sadece farzlar için diyemez. Yani keyfilikten maksat zulmetmek, haksızlık yapmak değil de yani gitmeni istemiyorum.
Evet.
Bu keyfilik yorumlanacaksa keyfiliktir bu ve bu konuda da bir sorumluluk söz konusu olmayacaktır. Bakın bu meselenin İslam'ın kadın erkek hakları ile ilgili genel değerlendirmesine tabi tutulması gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam erkeklere hitaben diyor ki sizin en hayırlınız eşine en hayırlı olandır, iyi davranandır. Kadınlar sizin için bir emanettir diyor.
Evet.
Dönüp bu sefer kadınlara diyor ki Erkeğiniz sizin cennetinizdir. Hatta Tirmizi'de bir kadın kocasına haksızlık yaptığında, o Müslümansa şayet, e, ahirette onu bekleyen bir huri ona beddua eder. İşte kocası kendisinden kızarak geceleyen bir kadına sabaha kadar melekler beddua ederler.
Peygamberler var mı hocam?
Melekler var. Aynı şekilde bir kadın kocasından izinsiz caddeye, sokağa gittiğinde yine meleklerin bedduası var.
Evet.
Bir kadın kocasından izinsiz nafile oruç tutarsa Efendimiz bozsun diyor kocası istediği zaman. Yani hatta eğer e, Allah'tan başkasına secdeyi emredecek olsaydım kadının kocasına secde etmesini emrederdim. Şimdi bu ve benzeri hadisler birileri tarafından kesinlikle İslam'ın kadınlara haksızlık ettiği şeklinde ya da biz bu ve benzeri hadislerle e, Avrupalılara ne deriz, hümanistlere ne deriz, efendim feministlere ne deriz şeklinde böyle e, yenilmişliği, ezilmişliği ifade ederek bu tür propagandalar bizi aldatmasın, bizi kandırmasın. Kesinlikle kadın da erkek de Allah'ın rızasını kazanmaya talip olmalı. İslam'ın kadınlara verdiği temel hak ve özgürlükleri hiçbir din vermemiştir. Daha iki asır öncesine kadar bugün kadın hak ve özgürlüklerinden bahseden Avrupa, kadının kimliğini tartışıyordu. Kadın insan mıdır? Şeytan mıdır? Başka bir mahluk mudur? Kilisede, Havra'da bunu tartışıyordu. Ama bugün kadını her yönüyle istismar eden, kadın Allah'a isyan ettiriliyor, peygambere isyan ettiriliyor, kocasına isyan ettiriliyor, annesine babasına isyan ettiriliyor. Tüm bu isyanlar da kadın hakları üzerinden yapılıyor. Haramda hak olur mu?
Evet.
Haramda hak aranır mı? Bir şey haramsa, günahsa bunu nasıl hak diye ifade edeceksin? Ve bir kadın nasıl bu harama düşer? Bunları anlamak zor. Tabi beslendiğimiz kaynaklar ne yazık ki bizi bu tarafa götürüyor. Kesinlikle din kadına haksızlık etmemiştir. Kur'an, sünnet kadına hak, hukuk vermiştir. Bu hak ve hukuklar eğer bugün bazı Müslüman erkekler tarafından çiğneniyorsa bu İslam'ın suçu değildir. Bu da o erkeklerin suçudur. Yani meseleyi İslam'ın kadınlara ve erkeklere verdiği haklar cümlesinde değerlendirmeli.
O değerlendirmeye tabi tuttuğumuzda ki bu kadın izleyicimiz zaten birden fazla ömreye gitmiş, kocası gitme diyorsa gitmesin.
Evet.
O da bir ibadettir yani, onu bilsin. Şöyle tersten ben ibadetimden mahrum kaldım demesin.